Ekranlara gelen altıncı sezonuna karşın reyting başarısını devam ettiren Kuruluş Osman dizisi, kadrosunu iki ünlü oyuncuyla güçlendirdi. Heyecanlı ve aksiyon dolu yüz seksen ikinci bölümü ekranlara gelen dizinin, yüz seksen dördüncü bölümünden itibaren dizide ünlü oyuncular Ayça İnci ve Ali Öner'i izlemeye başlayacağız. Anne oğul olarak dizide rol alacak oyunculardan Ayça İnci'nin Esenbike, oğlu olarak izleyeceğimiz Ali Öner'in ise Sarkun karakterlerine hayat vermesi bekleniyor. Tarihi kaynakları incelediğimizde kuruluşta yani Osman Gazi ve Orhan Gazi dönemlerinde yaşamış olan Esenbike ya da Sarkun isimli tarihi karakterleri görememekteyiz. Bu nedenle her iki yeni isimin de diziye özel kurgusal karakterler olması kuvvetle muhtemel. Ancak bu yeni isimlerin tarihte yaşamış gerçek karakterleri temsilen diziye katılıp katılmadıkları hususunda kesin bir görüşe varabilmek için dizinin yüz seksen dördüncü bölümünde bu iki yeni oyuncuyu ve hayat verdikleri karakterleri yakından görmek gerekir düşüncesindeyiz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.